RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynayacağız arkadaşlar. Alaskan Village map'indeyiz. Ve herkese hayırlı uğurlu olsun. Bildiğiniz gibi dün Minecraft 1.8 çıktı. 1.8 çıktı arkadaşlar. Çoğu kişi konuşuyordu işte 1.8 çıkacak. Minecraft çağ atlayacak. MCSG 1.8'e geçince hack falan kalmayacak diye çok konuşuluyordu. Ve 1.8 çıktı arkadaşlar. Dün saat kaçta çıktı tam olarak hatırlamıyorum. İlk çıktığında 1-2 dakika sonra serverlarda sorun oldu. Serverlara falan girilmiyordu. Girilse de çok lag oluyordu. Ama o sorunu işte 2-3 saat sonra düzelttiler. Ve şu an 1.8 çıktı yani resmi olarak. Ben 1.8 oynamadım arkadaşlar. Fakat Snapchat'teyken oynamıştım arkadaşlarla. Ve çok güzeldi yani, öyle hiç eski Minecraft'a benzemiyordu. Bayağı bir özellik eklenmişti. Bayağı bir yenilik gelmişti ve ben de bayağı bir şaşırmıştım açıkçası. Öncelikle bayağı bir mob eklenmiş arkadaşlar. İşte Enderman'in böyle küçük yavrusunun bir şey, öyle küçük küçük moblar eklenmiş. Tavşan eklenmiş. Ben oynadığımda tavşan görmüştüm. O Enderman'in mobunu görmedim ama tavşanı görmüştüm. Tavşanı öldürdüğümüzde iki tane değişik bir şey çıkıyor. Birini pişirip yiyebiliyoruz ama fakat birini pişiremiyoruz. Öyle bayağı güzeldi yani. Şu adamı da keseyim. Evet, çok güzel. Tavşanlar böyle siyah beyaz falan, öyle değişik değişik güzel tavşanlar vardı. Benim de açıkçası bayağı bir hoşuma gitmişti. Ve güzeldi yani gerçekten de. Sonra neler eklenmişti şu an düşünüyorum. Çok da dediğim gibi oynamadığım için gelen yenilikler aklımda da değil. O yüzden kusura bakmayın. Hop. Abi çok güzel bir şey çıkmadı. Her neyse. Dediğim gibi tüm yenilikler de aklımda değil. Çünkü oynamadım ve çok da bakmadım yeniliklerine. Sadece aklımda olanları sizlere anlatmaya çalışacağım. Bana sponsor oluyorlar, bounty yatırıyorlar bu arada. Her neyse, ben de düşünüyorum bu arada neler eklenmişti diye. Şey eklendi arkadaşlar. Kapıların oduna göre kapıların rengi değişti arkadaşlar. Artık kapılarda renkli oluyor ve 4 tane kapı veriyor galiba. 4 müydü 3 müydü hatırlayamadım. Eskiden bir kapı veriyordu, artık 4 tane kapı veriyor ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu adamda da bir şey var, çözemedim onu. Hop. Abi gel buraya, tamamdır. Çok güzel öldü. Dediğim gibi işte kapılar eklendi. Artık kapıların tasarımı falan değişti ve yaptığınız odunun rengine göre kapıların rengi de öyle oldu. Sonra şeyin yapımı değişti arkadaşlar. Fence'in yapımı değişti. O çitin yapımı değişti. Biz oynarken işte arkadaşlarla oynuyorduk. Ben şey yapmaya çalışmıştım. Fence yapmaya çalışmıştım. Yapamamıştım. Sonra internetten baktık falan işte. Öyle yapmıştık. Fence'in yapımı falan da değişti. Sonra ne oldu ya, düşünüyorum.
Neler eklendi diye. Köylülere şey olmuş. Köylülere ekip biçme yeteneği gelmiş bu arada. Yani o da güzel olmuş, daha mantıklı olmuş. Çünkü köylüler biliyorsunuz hiç ekip biçmiyordu. Sadece öyle tarlalar ekiliydi, biz de sömürüyorduk. Artık köylüler ekip ve ekip de biçebilecek yani, böyle o da güzel olmuş. Düşünüyorum başka neler eklendi diye. Bayağı bir şey eklenmişti. Ama şu an aklımda değil dediğim gibi. Birkaç tane arkadaşlar blok eklenmiş böyle kum taşı gibi. Ne işe yaradıklarını bilmiyorum ama işte dediğim gibi birkaç tane blok eklenmiş. Onları da kazmayla falan kazabiliyorsunuz. O blokların da şu an ismini unuttum. Değişik bir isimleri vardı. Eğer hatırlarsam zaten size de söylerim. Şu an hala düşünüyorum işte neler eklenmişti diye. Fakat aklıma da gelmiyor açıkçası. Ne eklenmişti ya? Bayağı bir şey eklendi de dediğim gibi çok oynamadığım için de hepsini aklımda tutamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Game Mode 3 eklenmiş arkadaşlar. Mobların gözünden galiba oyunu görebiliyormuşsunuz. Benim Facebook editörüm paylaşmıştı bunu. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Paylaşmıştı, ben de görmüştüm. Sonra şey eklenmişti. Neydi la o? Adını unuttum bak. Alex eklenmişti. Yeni bir skin eklenmişti. Yeni bir karakter eklenmişti öne. Steve yerine gelecek diyorlardı. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum ama öyle diyorlardı. Yani Steve yerine yeni bir mob geldi diyorlardı. Geldi mi gelmedi mi dediğim gibi bilmiyorum ve şurada da adam var. Galiba bu da Türktü. Bakalım Armor da benden çok iyi ama zorlayacağım tabii ki, onu kesmeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere takım olmuyorum. İşte dediğim gibi 1.8'e bayağı bir özellik geldi arkadaşlar öyle. Oyun bayağı da güzel oldu ama ne kadar bayağı bir özellik geldi fakat ben bunların size hepsini sayamadım. O yüzden de kusura bakmayın. Çünkü hiç aklımda değil gerçekten de. Sizlerden de özür diliyorum. Aklımda olsaydı gerçekten sayardım ama aslında videoya başlamadan önce okumuştum fakat yine aklımda tutamadım. Çünkü bayağı bir şey vardı yani. Of abi sen de gel ya. Oh, yaylı ok buldum be. Tamamdır. Hop. Oh tamam. Şimdi gidip o adamı almam lazım da adamın armoru benden iyi olduğu için birazcık açıkçası tedirginim. Armoru benden, bir de diamond kılıç, oha. Oha. Ulan abi. Ölüyorum la. Kaç. Golden Apple yesem yemesem mi şimdi bilemedim fakat yemek istiyorum. Çünkü risk almak istemiyorum. Bu da ikinci denemem. Kazanırsam çok iyi olur. Çok da güzel olur. Abi bunu yapmam lazım. Allah! Hayır! Hayır, ölmemem lazım. Abi adamın armoru harbiden çok iyi be. Neyse kaçacağım biraz çünkü ikinci Golden Apple'da yemek istemiyorum. Yersem kötü olur benim için. Şimdi canım biraz çoğalsın, o adamı dalacağım tabii ki de doğal olarak. Fakat adamın kılıcı falan her şey benden iyi olduğu için beni bayağı bir zorlayacağını düşünüyorum. Fakat bir yemek yiyeyim öncelikle.
Tamamdır, 4 kişi kaldı artık. Alırsam bunu deathmatch, alamazsam öleceğim. Abi adam da dalmıyor ki, adam da şey oynuyor. Adam da akıllı oynuyor. Direkt dalsaydı işim kolay olurdu fakat o da zeki oynuyor yani öyle. Direkt dalmıyor. Helal olsun. Hop. Gel buraya. Oo! Olamaz. Çok güzel yaktı beni. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Harbiden çok güzel yaktı. Fakat ölmeyeceğim. Direneceğim abi. Kazanmam lazım çünkü gerçekten bu oyunu. Pek de zamanım yok. O yüzden direneceğim arkadaşlar. Armorum iyi olsaydı ağzına sıçardım. Bunu da söylemek istiyorum. Bana sponsor oluyorlar. Of. Olamaz. Ne yapsam ki bilemedim ya. Dönüp dalsam mı ki acaba Golden Apple yiyip? Ama Golden Apple'da dediğim gibi harcamak istemiyorum gereksiz yere. Çünkü ilerleyen zamanlarda Golden Apple tekrardan bana lazım olacaktır. Büyük bir ihtimalle. Ve 3 kişi kaldı. Oha, deathmatch. Wow. Nasıl deathmatch oldu? Çok garip. Neyse, diğer adamla team olmam lazım. Bu adamlar diğer adamla team olursa sıçarım abi. La piç yine yanmadı ya. Helal olsun. Piç yine yanmadı. Olamaz, çok point yatırdılar. Heyecanlandım. Hop, tamamdır. Bayağı bir flint and steel yaptım. Kendime şimdi bunları dizmek istiyorum. Hop. Tamam. Deathmatch hazırım ve gülücük attı. Şöyle bekleyelim. Büyük ihtimalle dalmayacaktır bana. Çünkü o da iyi oynuyor ve gerçekten de zırhı benden bayağı bir iyi kendisinin. Yapacak bir şey yok. Benim zırhım iyi olsaydı, kılıcım da iyi olsaydı çok güzel olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Neyse. 1.8'e daha başka ne eklendiği düşünüyorum fakat aklıma gelmiyor. Bu yüzden de sizlerden özür diliyorum arkadaşlar. Acaba ne eklenmişti ya? Gerçekten hiç aklımda değil şu an. Neyse, siz bakarsınız zaten. Adamla team olmam lazım. Team. Tamam. Hadi bakalım. Adamla team olduk. İnşallah ihanet etmez bana. Şimdi bu adamı kesmem lazım. Şu adamı. Hop. Hop. İnşallah bu pis Sonic de ihanet etmez bana. İhanet ederse çünkü gerçekten de çok kötü. Şu adam da gerçekten iyi flint and steel kullanıyor. Neyse, bunlar bir kapışsın. Ben de clean up yaparım. Clean up. Hadi. Evet, şimdi dal abi. Evet ve GG, evet. Akıllı oynayan kazanır, bunu da unutmayın. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu bölümde sizlere Minecraft 1.8'in yeniliklerini tanıtmaya çalıştım. Ne kadar aklımda olmasa da anlattığımı düşünüyorum. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Bay bay.